Yüzümüze dokunup ya şu beyazlığı bir türlü atamadım ya. Bu monitör var ya yan tarafta. Yan tarafta monitör var. O aşırı derecede beyaz vuruyor bana. Şöyle biraz geri gitsem daha çok parlıyorum ya. Ulan üstüme siyah bir şey mi giysem acaba? Ne yapsam? Neyse. Herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Gençler, genç kalanlar, benim gibi ihtiyar olmayanlar. Yakında YouTube, Instagram, Twitch, Facebook hepsinin yayınına giriyorum. Bodoslama kafayla dalıyorum böyle bildiğin. Oyun, strateji olur, hikaye olur, FPS olur. Yani FPS'i gerçi ne kadar yapacaksam artık körüm yani. 35 yaşında adamım oğlum yani. Oo, bu arada yayına biri gelmiş. <laughs> Hoş gelmiş. Kim geldi acaba? Görünüyor mu lan şuradan bakınca? Bakayım lo. Yaz çete yaz. Kimsin? Çete yaz. Yaz çete. Bu arada yayına sesim gidiyor mu acaba? Bilgisayardan kontrol etsem mi ya? Bakayım. Lan oğlum niye yeni sekme açıyorum ki? Ve burada bir açık bir YouTube var zaten. Allah Allah. Şöyle kanalınız diye butonuna var ya bu buton. Buna bassam mesela göreceğim yani.
Mesela. Göreceğim yani.
Al işte bak.
Al işte.
Evet. Dollarlarımız açık.
Evet. Dollarlarımız açık.
Oha, anlık gönderiyor.
Oha, anlık gönderiyor.
İyiymiş.
İyiymiş.
Kaç bitrate'de veriyorum acaba? 1080p mi veriyor?
Kaç bitrate veriyor?
720 mi? 720 ne lan?
80p mi veriyor? 720 mi? 720 ne lan?
720'de yayın mı yapılıyor? 100 megabit upload, 100 megabit download var bende.
Yayın 100 megabit upload, 100 megabit download.
Var mı burada seçenek? Yok.
Seçenek.
Seçeneklerden, ayarlardan bakıyorum da.
Seçeneklerden, ayarlardan bakıyorum da.
Neyse. Dediğim gibi birkaç tane YouTube kanalı oluşturdum.
Dediğim gibi birkaç tane YouTube kanalı oluşturdum.
Lan şuradaki sesi kapatayım. Eko yapıyor. <laughs> Kafam karışıyor. <laughs> Birkaç tane YouTube kanalı oluşturdum. Seyahat, işte canlıyayın oyunlar, bir yandan eğitim videoları gibi projelerim var. Bir iki tane kamera aldım. Ekipmanları çoğalttım. <laughs> 3 tane kamera var şu an evde. Bir tanesi iş amaçlı kullanılıyor. Bir tanesi kız kardeşimin, bir tanesi de bana özel. Bana özel olan Canon EOS 200D. Wi-Fi'li özel bir kamera. Böyle Wi-Fi'sini tablete, telefona bağlıyorum. Anlık olarak görüntüyü oraya aktarıyorum. Oradan direkt sosyal medyaya gönderebiliyorum. Yani yolda yürürken her türlü işimi görüyorum yani anlayacağınız. Bilgisayara falan ihtiyacım olmuyor.
Bir tane Canon 1200D var. Onunla iş amaçlı kullanıyorum. Firmaların çekimlerine falan gidiyorum. Bir tane de Samsung NX300M diye kız kardeşimin bir vlogger kamerası var. İşte ekranı dönüyor falan böyle. Kullananlar, vloggerlar bilir onu. Böyle bir kamera var. Şimdi yakında her şey sıfırdan başlıyor. Lan yanlışlıkla play tuşuna bastım. Olmadı. Da bu ışık beni çok efsane şey yaptı ya. Şu aşağı indirsem bakayım. Heh. Demek ki tarayıcı acayip derecede ışık vurduruyormuş. <laughs> Güzel oldu ya. Uzun zamandır hiç yayın açmıyordum ben. Böyle iyi oldu bir anda açınca. Sesim net geliyor değil mi arkadaşlar bu arada? Bu arada bir yayına giren çıkan bir iki kişi var. Gençler yazsanızsa chat'e göreyim ya. Yazın da şuradan bir görelim. Chat. Oo, süper chat'im açıkmış benim. Neyse. Oo, bir de beğeni aldık. Teşekkür ederiz. Bir de beğenimizi aldık yani. Yayın beğenisi. Ben de beğeneyim madem. Kendi yayınımı beğeniyorum.
Kendi yayın.
Mert Çolak. Abi kolay gelsin demiş. <laughs> Teşekkürler Mert. <laughs> Hoş geldin. Da telefondan göremedim ben o sohbeti ya. Neden acaba? Onun için tarayıcıyı mı açmak zorundayım? Bilemedim. Dediğim gibi canlı yayınlar yakında başlıyor. Hem oyun hem seyahat üzerine biraz, hem de eğitim videoları. Yani internet tabanlı eğitim videoları tabii ki. Yazılım üzerine, tasarım üzerine o tip şeyler. Tabii bu canlı yayınlar Facebook'ta, YouTube'da, Twitch'te ve Instagram'da olacak. TikTok'ta yapar mıyım ya? TikTok'ta canlıyayın var mı lan böyle? Bilen varsa yazsın gençler. Ben bilmiyorum TikTok'ta öyle şey var. TikTok benim bildiğim böyle video çekiyorsun, anlık bir dakikalık falan gönderiyor, sallıyorsun gidiyor yani öyle bir yer. <laughs> 2-3 tane hesabım var ama hiç kullandığım bir yer değil yani. Sırf hesabım olsun diye açtım. <laughs> Başka bir şey değil. Telefonda kalabalık yapıyor resmen. Arada bir güncelleme geliyor falan. <laughs> Evet. O zaman ben şimdiki yayını kapatıyorum. Az çok bilgi vereyim dedim. Bu da sayfada kalsın. Sonra daha buraya tanıdım, tanımaz olur muyum Mert? Ranchero Mexico. Öyle hatırlıyorum. Ha bak şimdi gördüm chat'teki gelen yazıyı. Bilgisayardan daha hızlı geldi ama ikinciye burası mı daha hızlı geldi? Nasıl oldu bilmiyorum ki. Neyse. <laughs> Teşekkürler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.